On dokuzuncu Lema İktisat Risalesi birinci Nükte. Halık-ı Rahim, nevi beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. İsraf ise şükre zıttır, nimete karşı hasaretli bir istihfaftır. İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmeti ilahiyeye karşı bir hürmet, hem kati bir surette sebebi bereket, hem bedene perhiz gibi bir medarı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkur hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır. Aziz kardeşim, okuduğumuz metinde Üstad Hazretleri çok temel bir iktisadi prensipten bahsediyor. Allah'ın verdiği nimetler karşısında insandan istediği şey şükürdür. Çünkü nimet şükürle bereketlenir, şükürle kıymetlenir. Ama şükre ters olan iki hal vardır. İsraf, nimeti hor görmek, hafife almak, bereketini kaçırmaktır. İktisat ise nimete değer vermek, onu yerinde ve ölçülü kullanmak, adeta nimeti bir ticaret sermayesi gibi değerlendirmektir. Bediüzzaman, iktisadın ne kadar hikmetli sonuçlar doğurduğunu altı başlık altında sıralar. Şükrü manevidir. Yani ölçülü davranmak, nimeti israf etmemek Allah'a teşekkürün bir ifadesidir. Rahmeti ilahiyeye hürmettir. Allah'ın bize merhametle sunduğu nimetlere saygı göstermektir. Sebebi berekettir. İktisatla kullanılan nimet bereketlenir, az da olsa insana yeter. Medarı sıhhattir. Yeme içmede iktisat, perhiz gibi bedene sağlık katır. Sebebi izzettir. İnsan ölçülü yaşarsa başkasına muhtaç olmaz, dilencilik zilletinden kurtulur. Lezzeti artırır. İktisatla davranan, küçük ve sıradan nimetlerde bile büyük bir lezzet bulur. Buna karşılık israf hem bereketi keser, hem sıhhati bozar, hem nimeti değersizleştirir, hem de insana dünyada ve ahirette ağır sonuçlar yükler. Kısacası İktisat Risalesi'nin bu ilk nüktesi bize şunu öğretiyor. İktisat sadece maddi bir tasarruf değil, manevi bir şükür, ruhi bir hürmet, hayatı bereketlendiren bir sırdır. Allah'ım, bize verdiğin sayısız nimetlerin kıymetini bilmeyi, israftan sakınmayı, iktisatla yaşayıp şükürle ömrümüzü bereketlendirmeyi nasip eyle. Rızkımızı helal ve kâfi eyle, kalplerimizi kanaatle zenginleştir. Bizi dilencilik zilletinden muhafaza et, izzet ve hürmet içinde yaşat. Amin. Dinlediğiniz bu hakikatlerin derinliklerine yol almak ve ruhunuzu beslemek için Risale-i Nur'ları okumayı ihmal etmeyelim. Her sayfa kalbinizin ufkunu aydınlatan bir nur kaynağıdır. Kanalımıza abone olmayı unutma. Senin desteğinle daha fazla kardeşimize ulaşabiliriz.